Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, az önce Sayın Talat'ın yaptığı konuşma ve Sayın Çavuşoğlu'nun verdiği cevapta ülkede değinilen sorunların temel kaynaklarından bir tanesi olan sürdürülemez olduğunu her vesileyle ortaya koyduğu mali yapımızın olduğu dile getirilmiştir ve mali yapımızdaki yetersizliğin yol açtığı sorunlar konuşmalarına konu olmuştur. Ben de bugün yapacağım güncel konuşmayı bu e, mali e, ihtiyaçlar üzerine bina etmeye karar verdim. E, Sayın Talat'ın ve Sayın Çavuşoğlu'nun yaptığı konuşmalar adeta benim konuşmama giriş niteliğinde oldu. Her ikisine de teşekkür ediyorum. Devlet bütçesi bir yıl içinde elde edilecek gelirlerle yapılması planlanan giderleri gösteren tahmini bir cetveldir. Ve devlet bütçesinin diğer bütçelerden farkı vergidir. Karşılıksız bir gelir olan vergiyi de yalnızca mali işlerden sorumlu olan bakanlık tahsil edebilir. Devlet bütçesinin diğer bütçelerden bir başka farkı da yasaya dayalı olmasıdır. Devlet bütçesi, hükümete bir yıl içinde toplanacak gelirleri toplama ve öngörülen harcamaları belirtilen sınırlar içerisinde ödeme yetkisi veren bir yasadır. Savaş veya doğal afet gibi felaketlerle karşılaşıldığında bütçe ödeneklerinin harcama gereklerine yetmediği, aynen şu anda yürürlükte olan sıra dışı, sıra dışı koşullar oluşabilir. Böyle durumlarda bütçeye çeşitli adlar altında olağanüstü ödenekler konulabilir ya da ek ödenek çıkartılabilir. Bu tür ek ödeneklerin finansmanı için de genellikle o miktar kadar ek gelir toplanması öngörülür. <clears throat> Tarifi imkansız acılarımızın yanı sıra ekonomimizi de etkisi altına alan altı Şubat depremi bir takım jeopolitik gelişmelerle birleşince Türkiye'de ve ülkemizde genel fiyatlar seviyesinde önemli artışlara yol açtığı ve bunun artarak devam ettiği hepinizin malumudur.
Bunun da ciddi bir ekonomik daralmaya, iki bin yirmi üç mali yılı bütçe yasasında öngörülen açığın artmasına ve borçlanma limitinin zorlanmasına yol açacağı kesindir. Ayrıca olası doğal afetlerin neden olabileceği tahribata karşı mücadele, e, mücadele çerçevesinde kapasite artırımı, kamu binalarımızın güçlendirilmesi, alım gücünün enflasyona karşı korunması ve ekonomik çarkların dirençli tutulması için devletin sorumluluğunda olan bir takım acil ihtiyaçların karşılanmasına ilişkin harcamalar olduğu da malumumuzdur. Dolayısıyla bütçe ödeneklerinde artış yapılması ve bunları karşılamak üzere gelirlerin de artırılması kaçınılmazdır. iki bin yirmi üç bütçesinde yılın birinci dönemi için öngörülen hayat pahalılığı ödeneği yüzde otuz dört nokta elli dört, ikinci dönem için de yüzde yirmi beş olmak üzere toplam yıllık yüzde elli dokuz nokta elli dört olarak yer almıştı. An itibarıyla yüzde doksanı aşmış olan enflasyon bu oranın daha da yükseleceğini işaret etmektedir. Öte yandan gayri safi yurt içi hasıla, tüketici fiyatları endeksi, Türkiye ekonomisi ve mali durumunu etkisi altına alan tüm olumsuz koşullar, ihracat ve ithalat gibi makroekonomik göstergelerde devam eden ve artması beklenen düşüşler ve tüm bunlar karşısında ilk iki aylık bütçe gelirleri gerçek, gerçekleşmeleri de göz önünde bulundurulduğu zaman bütçe açığının öngörülenin hayli üzerinde olacağından kuşku duymaktayım. Dahası Güneydoğu Anadolu deprem felaketinin ekonomik ve mali etkileri, ayrıca Kıbrıs'ın da bir risk bölgesi olması nedeniyle acilen alınması gereken tedbirler, önceden öngörülemeyen bir takım acil harcamaları gerektirdiği de bilinmektedir. Bu yüzden bir ek bütçe yapılması ve ödeneklerin gerektireceği finansman ihtiyacının ek gelir getirecek mali enstrüman yasalarıyla, çağdaş yöntemlerle yapılacak kapsamlı bir vergi reformuyla ve kayıt dışı faaliyetlerin vergi sistemine dahil edilmeleriyle karşılanması gerekecektir. Bu asrın felaketini yaşayan Türkiye dahil olmak üzere hiçbir ülke bu tür beklenmeyen ihtiyaçlarını dar ve sabit gelirli çalışanların maaşlarından kesinti yaparak karşılamaya teşebbüs etmemiştir. Ne de işletmelere ek vergi getirerek, ne de ekonomiyi daraltacak enflasyonist zamlar yaparak. Tam aksine deprem için ayrılan yardımlara Türkiye vergi muafiyeti uygulama, uygulamıştır. Bu yüzden Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çare ek bütçedir. Ek bütçede yer alması gereken ödenek ihtiyaçları da şunlardır. <clears throat> Gerçek enflasyon oranında maaş ve ücretlerin güncellenmesi, sosyal güvenliği olmayan vatandaşların sağlık primi ödemeleri, işveren prim de teşviki ödemeleri ve bunlar gibi Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılan bütçe transferleri. Ayrıca kamu idarelerinin elektrik ve akaryakıt alımları, eğitim ve sağlık hizmetlerinin ve kamu binalarının güçlendirilmelerine ilişkin acil giderler, sivil savunma, itfaiye ve güvenlik kurumlarının kapasite artırımı ihtiyaçları başta olmak üzere mal ve hizmet alımı giderlerindeki artışlar ve diğer giderlerdeki artışlar. Devlet bütçelerinde açıkların büyümemesi için devlet giderlerinden tasarruf edilmesi ve diğer taraftan da devlet gelirlerinin artırılması temel kuraldır. Bu bahse konu ek bütçede de olmazsa olmaz bir kuraldır. Bu konu bir temenni olmanın ötesindedir. Bilinmelidir ki gelirleri artırmanın en etkili yolu özel sektörde girişimciliği ve yatırımları teşvik etmek, büyümeye, kalkınmaya ve gelişime imkan tanımak, kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına almak ve ülkedeki adil ve kapsamlı bir vergi reformu yapmakla sağlanabilecektir. Bildiğiniz üzere yakın geçmişte hükümet bir K D V indirimi e, düzenlemesi yapmış. Bu komiteden oy birliğiyle geçmiş ve genel kurulda da oy birliğiyle geçmenin hemen arifesinde gündemden çıkarılmış ve ertelenmiştir. Bu K D V indirimi özellikle iş hayatına yeni başlayan genç girişimciler, genç yatırımcılar için çok önemli bir gereksinimdi. Onların girişimci ve yatırımcı ruhlarını motive etmek için, teşvik etmek için bu K D V indirimi tek başına da yeterli değil, e, değildi. Bunun yanı sıra her gün adaletsiz bir vergi mükellefiyle karşı karşıya kalan işletmelerin enflasyon muhasebesinin de daha fazla gecikmeden yapılması da benzer etki gücüne sahip bir gereksinimdi. Keza yüzde yirmiye indirilen yatırım indiriminin tekrar ondan önce olduğu gibi yüzde ellilere çıkarılması da bir gereksinimdi. Tüm bunların el alınması ve kamu mali bütçesine bir ek yapmadan önce kamu mali e, maliyesinin gelirlerinin en büyük katkı sağlayıcısı olan bu özel sektör yatırımlarının önü açılması da e, eş zamanlı olarak öncelenmelidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ek bütçe gerekliliği için finansman lazım. Bunu açıkça ifade ettim. Bütçeciler de bunu gayet iyi bilmektedir. Bu ek bütçeyi hazırlarken <clears throat> gerek Üstel, gerek ondan önceki Sucuoğlu, gerekse ondan önceki Saner hükümetlerinin programlarında olan ve yaklaşık iki yıldan beri ihmal edilen bu ek gelir getirici yasal düzenlemelerin acilen gündeme getirilmesi şarttır.
Para piyasaları, sermaye piyasaları, emtia piyasaları ve kıymetli maden piyasaları ile bu piyasalarda kullanılan finansal enstrümanlara ilişkin yasal düzenlemeler hiç geç kalınmadan yapılmalı ve meclisten ona oylanmalıdır. Bahsettiğim bu mali enstrümanlar yasaları, ödeme sistemleri yasasını da ihtiva edecek şekilde hazırlanmalıdır. Yani elektronik ödeme sistemlerini de içine alacak şekilde hazırlanmalıdır. Ayrıca bu mali enstrümanlar yasasına konu olan ve hepinizin malumu olan elektronik şans oyunları, kripto para ve kaldıraçlı forex işle, işlemlerinin mali suçlarla ve suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi yasalarıyla doğrudan ilintili olduğunu hatırlatmak isterim. Ve bu yüzden bu yasalarla ve şu anda güncellenmesini murad eden e, yasa tasarılarıyla uyumlu hazırlanmaları gerektiğini de hatırlatmak isterim. Kripto para yasası bizim gibi küçük Akdeniz ada ülkelerinde çok hızlı bir şekilde yaygınlaşmaktadır. Çünkü kripto para kullanımı gerek bir satın alma aracı olarak gerekse bir yatırım aracı olarak kullanılan kripto paralar bildiğiniz üzere bizler gibi küçük ada ekonomilerinde hem kayıt dışılığın önlenmesi, hem suç gelirlerinin önlenmesi, hem de kamu maliyesinin daha da e, gelirlerini artırması açısından e, çok önemli, güncel bir bir araçtır. <clears throat> Bu kripto para konusu e, sadece bu parayla yapılan alışverişler, yatırımlar vesairenin vergilendirilmesiyle değil, aynı zamanda bu paraların, bu kripto paraların ülkemizde bozdurulması ve ülkemizin bankacılık sistemine dahil edilmesi için bir takım teşvik edici unsurların yaratılması da önemlidir.
Kripto para konusu çok boyutlu bir konudur ve bunun ivedilikle ele alınması, yasallaşması ve bu ek bütçe hazırlanırken ek gelir getirecek yasalar arasında bir mali enstrüman yasası olarak görülmelidir. Keza az önce söylediğim gibi Forex kaldıracı, kaldıraçlı işlemler de öyle. Hepiniz görüyorsunuz mantar gibi çoğalan ve e, herhangi bir mevzuat tahtında olmayan bu kaldıraçlı forex işlemlerini hepiniz görüyorsunuz. E, bunu da bir yasa altına almak e, sorumluluğumuzdur. Hepimizin sorumluluğudur. Şunu hatırlatmak istiyorum ki kaldıraçlı forex işlemlerinde bununla ilgili yasal e, düzenlemeler hazırlanırken denetleyici kurumun Merkez Bankası olması ve ona göre gerekli bir kurumsal organizasyonun yapılması şarttır. Denetim otoritesi bu kaldıraç oranını da belirleyen otorite olmalıdır. Ve bunu da belirlerken e, en büyük finansal ve ekonomik ilişkimiz olan Türkiye'deki bire on oranı dikkate alınmalıdır. Ondan fazla olmamasına dikkat edilmelidir diye düşünüyorum. Bir başka ek gelir getirecek olan ve vergi adaletini daha rasyonel bir noktaya götürecek olan husus da uluslararası şirketlerin faaliyet harçları, denetimleri ve şu anda sadece yüzde bir olan vergilerinin yeniden düzenlenmesi gereksinimidir. Bu oranlar güncelliğini yitirmişse ve yanlışsa Sayın Bakan lütfen beni düzeltin. Aynı durum offshore bankalar için de geçerlidir. Uluslararası Bankacılık Birimi halen yüzde iki oranında bir vergiye tabi tutulmaktadırlar. Halbuki bizim yerel ticari bankalarımızın tabi olduğu e, gibi onların da e, geçerli olan gelir ve kurumlar vergisi oranlarına tabi tutulması gerekir. Tüm bunlar burada önemini vurguladığım ek bütçenin finansman kaynakları olacaktır. Bunu Hükümetin bilgisine getirir, halkın bilgisine getirir ve bunun ivedilikle yapılması gerektiğini vurgulamak istedim. Biliyorsunuz gündemi meşgul eden, yaklaşık bir, bir buçuk aydan beri gündemi meşgul eden bu deprem mevzuatı e, e, konulu çalışmalar e, hiçbir yere varamamıştır ve eğer buna rağmen yasallaşmasında ısrar edilirse hiçbir murad edilen başarıya ulaşmayacaktır. Bundan vazgeçin, toplum içerisindeki bu devam eden gerginliği, bu tartışmaları sonlandırın ve gelin e, ortak akıl doğrultusunda bir ek bütçe yapalım ve konuşmamda bahsettiğim gerek ihtiyaçlar gerek finansmanları e, hak ettikleri seviyede gerçekleştirelim. Çok teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkür ederiz Sayın Sa-
Sorum var Sayın Başkan.
Buyurun.
Sayın Toros, sizi dikkatle dinledim. Kayıt dışılığı kayıt altına almaktan ve tasarruf moduyla birlikte gerekirse de ek bütçeyle bu yılı geçirebilmekle ilgili düşüncelerinizi açıkça ifade ettiniz. Fakat anlayamadığım bir şey var. Deprem için yapılacak olan yardımlara vergi muafiyeti gerçekten sizce doğru mudur? Bunu öğrenmek istedim. Deprem için evet <clears throat> gönülden yapacağım yardımın benim vergi matrahımdan düşülsün diye bir uygulama talep edilmesi sizce doğru mudur?
Ee, şirketlerin
Aynen ondan bahsediyorum.
şirketlerin yapacakları yardımlar e, biliyorsunuz e, genelde hayır maksatlı olan yardımlar e, vergiden muaftır Sayın Bakan. Bu deprem felaketinin yaralarının sarılması, maddi zararların e, giderilmesi için oluşturulan fonlara da yapılacak olan yardımlar hayırdan farklı değildir.
Öncesinde.
Hayır amacını taşımaktadır. Dolayısıyla evet, e, bu kampanyalar, bu dayanışma kampanyalarına e, ma- maddi yardımda bulunacak olan işletmeler vergiden muaf olmalıdır. Tamam mı?
Ayrıca uluslararası şirketlerle ilgili bir mevzuatla ilgili bir şeyler sordunuz.
Evet.
Şu anki hazırlıklar tamamlandı. Başsavcılıktan gerekli görüş geldiği anda da yeniden denetlenebilir, değerlendirebilir noktada olması açısından hem de bu noktadaki işte gerekli o rakamların güncellenmesi adına mevzuat hayata geçecektir. Kısa sürede, çünkü bizim çok önemsediğimiz bir şey vardır bakanlık olarak, Ekonomi Enerji Bakanlığı olarak. Elimizdeki bütün mevzuatları günün çağdaş koşullarına uyarlamak ve ihtiyaçları giderek şekle getirmekten başka bir şey değildir. Bunu da ifade edeyim.
Sayın Bakan, e, Sevindim bu habere. Fakat e, bu tür söylemler hep böyle gelecek zamanlı cümlelerle ifade ediliyor.
Yok, şu an mevzuat hazır.
Artık bu gelecek zamanlı söylemler yerine mevcut zamanlı cümleler kurarsanız daha daha inandırıcı olacaksınız.
Birazdan size elektronik hesabınızdan size atarım bir an önce, biraz sonra.
Çünkü halk artık size güvenmiyor. Bu güveni yeniden restore etmek için bu cümleler mevcut zamanlı şekle dönüşmelidir. Bir an önce bu kapsamlı vergi reformunun, bu vergi adaletsizliğin de kökten giderilmesi şarttır. Biraz daha hızlı çalışmanız gerekecektir. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Toros.